Erdemli ilçesinin mikroklima iklime sahip eski sahil beldesi Ayaş'ta Cengiz Yıldız adlı üreticinin serasında yılın ilk turfanda eriği hasat edildi. Bir kilosu 250 liradan alıcı bulan eriği ilk olarak İstanbullular tadacak.
Bu sene yoğun geçen kış şartlarından sonra nihayet ilk erik hasadını yapmak nasip oldu.
İlk çıkan 1 kilo eriği alan Refik Küçük, Cengiz arkadaşımızın yetiştirdiği turfanda eriği 250 liradan alıyoruz. Cengiz Bey'i tebrik ederiz. Eriklerin yetişmesini uzun süredir bekliyorduk diye konuştu.
Cengiz Bey'in yetiştirdiği turfanda erikleri ihtiyacı olan bir arkadaşımıza temsili olarak 250 liradan almış bulunuyoruz. Cengiz Bey'i de tebrik ederiz.
İstanbul'da komisyonculuk yapan Haydar Canbay ise hasat edilecek eriklerin İstanbul'da vatandaşlarla buluşacağını söyledi.
Mersin Erdemli ilçesinde yetişen bu ilk hasat eriğimizi İstanbul'daki vatandaşlarımıza ilk damak tadı olarak sunmak üzere bu eriği İstanbul'a insanlara satışını sunacağız.